Görebilirsiniz.
Burada Ermeni nüfusu mesela Arpacızade falan muhtemelen şeydi. iki bin yirmi üç Türkiye'nin kısa vadedeki kendisini hedef olarak koyduğu bir tarih. iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde biz nasıl bir gençlik profili arzu ediyoruz, nasıl bir gençlik görmek istiyoruz ve neden böyle bir gençliği görmek istiyoruz konusunda sizinle bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Ee, bir kere şunu söylemek lazım. Niye biz gençlikle ilgili bu kadar ilgileniyoruz veya bu kadar çok gençlikle ilgili e, çalışmalar yapıyoruz, çalışmalar yapmaya başladık, önemsemeye başladık. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Dünyanın bütün ülkelerinde sosyal hayatı, siyasal hayatı domine eden ana unsur aslında gençlik. Fakat bu bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde bir manipülatif sürecin parçası haline dönüşmüş durumda. Gençlik sadece şöyle sunulmakta. Bu gençlik bizim geleceğimizdir. Dolayısıyla bugün gençliği bir tarafa koyalım. Bugün gençlikle ilgili bir şey yapmayalım. Gelecekte bunlar sırası geldiğinde bir şeyler yaparlar. Bu yanlış bir algı. Biz iki bin yirmi üç vizyonda gençlikle ilgili tasarımlarımızı, programımızı yaparken şöyle bir şey hedefliyoruz. Biz bugün ülke sorunlarının çözümüne katkı sağlayan, bugünkü birikimiyle ülke sorunlarının çözümü noktasında öneriler sıralayan, hükümetleri, siyasal otoriteyi, yerel yöneticileri eleştiren, onlara programlar, projeler üreten bir gençlik arzu ediyoruz. Siz bizim geleceğimiz falan değilsiniz. Siz bizim bugünümüzsünüz. Biz yetmiş beş milyon veya seksen milyon Türkiye Cumhuriyeti halkı, vatandaşı, yaşı her ne olursa olsun hepimiz bugün için önemliyiz. Hepimiz bugünkü Türkiye'nin sorunlarında söz sahibi olmalıyız. Çözümü için katkılar sunmalıyız. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz bakanlık olarak biraz önce söylediğim çerçevedeki gençlik idealine ulaşmak için neler yapabileceğimizi öğrenci arkadaşlarla, genç arkadaşlarla paylaştık. Onların talepleri doğrultusunda